Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz bugün Valorant'ımıza. Şimdi böyle bir başlıyor. Durun bir dakika. Ekran görünmüyor biliyorum. Şöyle bir sıkıntı çıkabilir. Ben bir quick bir şey yapacağım arkadaşlar. O sırada sohbet muhabbet edebiliriz. <clears throat> Şöyle bir Heh. Arkadaşlar. Şimdi siyah ekran görüyorsunuz. Şimdi birazdan. Evet, chat nasılsınız? Şu an chat'e bakabiliyorum. Chat, chat, met. Set. Vay anasını. Chat, alo. Burada şu an kasmıyor galiba. Allah Allah. Beyler sorun çıktı. Alo arkadaşlar. C yazdım chat'e. Chat'e C yazdım şimdi. Oyun yakalamak çalışmıyor arkadaşlar. Ekran yakalama yapabilirim. O kötü olabilir ama ya. Şu an bildiğin oyun gözükmüyor vallahi billahi. Heh, geldi arkadaşlar. Kasmıyor. Beyler. Chat. Chat. Gidiyoruz chat.
Koydum şöyle ekranı arkadaşlar ve başlayalım. İlk tam gaz. Akka Turkey, Turkey, Burki, Turkey, Turkey, Burki, Forki, Zorki, Dorki, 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 Arki, Sarki, Parki.
Karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu. Arkadaşlar chat'i merak ediyorum. Hiçbir şey gelmiyor. Sörki, Sörki.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Zamanım sonsuz. Acelem yok. Alo. Alo.
Orada olduğumu biliyorum. Ama zihnim bu gerçeği kabul etmiyor.
Biri bunu alabilir mi?
Şöyle bir.
Yük kalmadı.
Arkadaşlar yeni aboneleri bekliyoruz. Bugün yedi abone olduk. Çok teşekkürler. Her gün böyle abone mutlu olurum.
Yük kalmadı.
Şimdi Shorts'a geçebiliriz arkadaşlar. Shorts'ta daha çok görüntüleme alıyoruz çünkü.
Yük kalmadı.
otuz dakika sonra burada moderatörler gelecek arkadaşlar.
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Öbür moderatörümüz Bubble, Bubble Y T gelmeyecek maalesef. Ee, arkadaşlar pink alakası yok.
Sis atıyorum.
O sorunu ben şey yaparım ya. Çözerim, siz boş verin.
Bunu kullanamam.
Çünkü mermileri dolduramıyorum.
Yük kal... Daha... Bunu kullanamam.
Spike yerleştirildi.
Ben pingi de düzeltirim arkadaşlar. Tamam mı? Bana bir şey demeyin. Pingi de şeyi de düzeltirim arkadaşlar.
A'da birden fazla düşman var.
Aşırı derecede kasıyor ama.
Da, yük kalma. Bunu kul bunu kullanamam. Bunu kullanamam.
Kullanayım mı? Ping düzeldi.
Yakar!
Ne yapayım?
Selam. Bye.
Dolduruyorum.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Dur lan. Boş ver.
Gizlice bakmak yok.
Gizlice bakmak yok.
Daha yük kalmadı.
Yük kalmadı dostum. Yalnız kaybettik. Patlatmış Spike şerefsiz.
Daha hazır değil.
Rüzgara kulak ver.
Şerefsiz Spike'ı pat.
Jetlerinin yerini söyle.
Asarı kiri kirik. Vili vili vili. Asariki Turkey Turkey. I am Turkey. Siki biri Turkey Turkey. H iki yüz altmış dört şöyle de. Asa Turkey Turkey Turkey.
Gidelim kankiler.
Gidelim kankiler. Çok iyi oldu. Arkadaşlar pingim gitti ya.
Yakar!
Arada sırada ping gidiyor ya. Düzelir. Harita yüzünden ben size söyleyeyim mi? Biraz duracağım. Yok.
Spike yerleştirildi.
Şurada ping var ya.
Yakala. Sis atıyorum.
Güzeldi güzeldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzeldi güzeldi. Güzeldi, bu ne?
Bunu kullanamam.
Size de en iyi şeyi yapmak istiyorum.
Bunu kullanamam.
Arkadaşlar dünyanın en sensitive gaming.
Yük kalmadı.
Heh, güzeldi.
Bunu kullanamam.
Bu mistik bir şey ha.
Yük kalmadı.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Çok şey yapıyor. Ne yapıyor? Ha alakası yok bu arada ha.
Biri bunu alabilir mi?
Ha sorun yapıyor.
Teşekkürler.
Bu arada bu benim bilgisayarımla alakası yok. Ben ayarları değiştirdim. O yüzden böyle. Eskiden çünkü canlı yayınları görseniz çok iyiydi. Fortnite Falan oynayacağım. O zaman ikinci moderatör de var. Şimdi zaten tek izledikleri için beni yani pek kişi izlemiyor.
Çekilin yolumdan.
Ama ne yapayım?
Gizlice bakmak yok.
Yapma lan. Ya işte bu yüzden kötü ya.
Geliyor, tut.
Ya. Ya of ya, ping ya.
Gözlere dikkat.
Full ping yüzünden kaybediyorum şu an ya.
Sis atıyorum.
Gençleştim resmen.
Spike savunan başlangıcında
Gençleştim resmen.
Ya çok iyi ya.
düştü.
Geç şuradan lan. Doldur şunu. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Geç lan şuradan. Geç lan şuradan.
Bir düşman kaldı.
Geç lan şuradan. Pingini zorlayacağım. Pingini zorlayacağım. Ben de malım ha. Pingimi zorlayamayacağım. Sizin gördüğünüz bana daha önemli. O yüzden pingimi benim monitörde zaten
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
şu an görüntü çizgili gözüküyor.
Yük kalmadı. Gizlice bakmak yok.
Yok.
Daha yük kalmadı.
Şey kalmadı dostum.
Daha hazır değil. Daha hazır değil.
Şöyle. Bastık ha.
Sis atıyorum.
Bariyer.
Tek tabanca.
Mal mısın? Şunu imha edin ya. Bu nasıl mallık ya? Sage ya. Oradasın. İmha etmiyor şunu ya. Ben niye imha ettim?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yük kalmadı. Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
Evet tabii.
Tüm paranızı harcayın işte. Fazladan birkaç şorta alın mesela.
Son tur. Alo. Taraf değiştirmeden önceki son tur. Yani öbür tur şöyle değiştireceğiz tekrar gidiyoruz. <clears throat> Ya zaten şu an çekerken çok şey oluyor. Bak buraya geldiğinizde kasacak arkadaşlar. Burası kasma bölgesi diyebiliriz.
Sisleri salıyorum.
Sesleri salıyor. Al, bak kastı. Aşağı hiç kasmaz. Bak bu, bu yüzden aptal sniper kullananlarda
Gözlere dikkat.
İyi denemeydi.
dikkat. Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Duvar kuruldu.
B'de düşman.
Hop yukarı.
Görevin daha bitmedi.
İyiymiş.
Yakar.
Şöyle Basalım ya.
Biri öldü.
Gizlice bakmak yok.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.